Bazı erkekler ilkbahar gibi sever. Kadını hayata bağlar. Ona mutluluğu aşılar. Bazı erkekler yaz gibi sever. Kadını severken yakar, yıkar, mahveder. Bazı erkekler sonbahar gibi sever. Tutunacak dalın yokken çıka gelirler. Bazı erkekler kış gibi sever. Ne sevdiği bellidir ne de sevmediği. Varlığı dert, yokluğu nefret gibidir. Kadını hayattan soğutur. Bazı adamlar dört mevsim gibi sever. İlkbahar gibi hayata bağlar. Yaz gibi sevgisi ile kavurur. Sonbahar gibi acılarını, yapraklarını savurur. Kış gibi taptaze tutar sevdaları yüreğinde. Aşkın kitabını yazar kadınıyla. Acıya, kadere yol verir. Kadınıyla beraber mutluluğa doğru yol alır.